Euro yirmide çeyrek finaller sonucu yarı final eşleşmeleri belli oldu. yirmi dokuz Haziran'da biten son on altı turu sonucunda sekiz ülke çeyrek finale yükselmişti. Çeyrek finalde iki ve üç Temmuz'da oynanan maçlar sonucu dört takım daha yoluna devam etti. dört takım ise turnuvaya veda etmiş oldu. Euro yirmide çeyrek final sonuçları şöyle. iki Temmuz'da oynanan karşılaşmaların ilkinde İsviçre ile İspanya Petersburg'da karşı karşıya geldi. Normal süresi bir bir biten karşılaşmada uzatmalara gidildi. Uzatmalarda taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamayınca maçta penaltılara gidildi. Penaltılar sonucu İspanya adını yarı finale yazdırdı. Son on altı turunda penaltılarla Fransa'yı eleyen İsviçre çeyrek finalde bu sefer penaltılarla kendisi elenmiş oldu. iki Temmuz'da günün ikinci karşılaşmasında Belçika ile İtalya Münih'te karşı karşıya geldiler. İtalya ilk yarıda sağladığı iki birlik üstünlüğü ikinci yarıda korudu ve adını yarı finale yazdırdı. İtalya bu maçla elemeler dahil Avrupa Şampiyonası tarihinde en uzun galibiyet serisini elde etmiş oldu. Birinci sıradaki İtalya'nın on beş maçlık galibiyet serisi, ikinci sıradaki Almanya ve Belçika'nın on dört maçlık, üçüncü sıradaki Fransa'nın ise on iki maçlık galibiyet serisi bulunuyor. Çeyrek finalin üçüncü ve dördüncü karşılaşmaları üç Temmuz'da oynandı. üç Temmuz'da günün ilk karşılaşmasında Çekya ile Danimarka Bakü'de karşı karşıya geldi. Maçta Danimarka beşinci ve kırk ikinci dakikalarda attığı golle iki sıfır öne geçti. Ardından Çekya kırk dokuzda Danimarka'ya karşılık verse de bu yeterli olmadı. Maçın kalanında gol sesi çıkmayınca tur atlayan taraf Danimarka oldu. Danimarka böylece Euro iki bin dördün de intikamını almış oldu. Euro iki bin dörtte Çekya Danimarka'yı üç sıfır yenerek yarı finale çıkmıştı. Euro yirmide ise tam tersi oldu. Danimarka yarı finalde. Günün hatta çeyrek finallerin son karşılaşmasında Ukrayna ile İngiltere Roma'da karşı karşıya geldi. Ukrayna İngilizlere karşı ilk yarıda iyi mücadele etse de karşılaşmanın ikinci yarısı ipler koptu ve İngilizler sahadan dört sıfırlık net bir skorla ayrılarak bir üst tura çıkmış oldular.
Böylece çeyrek finaller sonucu Belçika'yı eleyen İtalya ile İsviçre'yi eleyen İspanya yarı finalde eşleşmiş oldular. İtalya İspanya yarı final karşılaşması altı Temmuz Salı günü Londra'da oynanacaktır. Diğer tarafta Ukrayna'yı eleyen İngiltere ile Çekya'yı eleyen Danimarka yarı finalde eşleşmiş oldular. İngiltere-Danimarka karşılaşması yedi Temmuz Çarşamba günü Londra'da oynanacaktır. Yine tek maç usulüne göre oynanacak olan bu iki karşılaşmadan galip çıkan iki takım adını Euro yirmi finaline yazdıracak. Euro yirmi finali on bir Temmuz Pazar günü saat yirmi ikide Londra'da oynanacaktır. Final maçıyla birlikte on bir Haziran'dan beri süren on altıncı Avrupa Futbol Şampiyonası da bitmiş olacak. Yarı finaldeki dev karşılaşmaların ardından bizim de Euro yirmi ile ilgili paylaşımlarımız sona erecektir. Yarı final sonuçları ve Euro yirmi finalistleri videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.